<laughs> ne bakıyorsun öyle ye, Ha? Sen bakarken arkanda kapılar kapanıyor. Altı kapı. <laughs> Yanda gülüm nane şekeri. <laughs> at bakalım at. seni arıyor. Sonra sonra bir dinle. Sonra değil şimdi. Şimdi Serdar. Hesap vakti şimdi. Bir dinle sonra. Sonra. Vakit geldi Serdar. Hesap vereceksin. Bana yaptıklarına da değil kızlarına yaptıklar. Onlar için yaptım. Para için yaptım. Para için kızlarını sattın. Kendi öz kızını. Hesap ver. Yeter. Yeter. Benim bir kızım öldü anlıyor musun? Benim bir kızım öldü. O öldü bu da ölmeyecek. Geçen benim her şeyim. Ona bir şey olmayacak. Ne diyorsun sen? Bak. Bana ne istiyorsan yap. Ama yaşını kurtar. O herifin peşinden gitti. Elinde silah var. Silahı ben verdim ona Allah kahretsin. Eşen ölmeyeceğiz. Eşen ana mı? bir <laughs> ölmeyecek. O ölmeyecek. Yeter. Nerede? Nerede? Eskiden gençken ben de bir kere aşık oldum. Sevdiğim kıza kavuşmak için ne engeller açtım. Gençtim. Bütün engelleri geçeceğim sandım. Çok geç anladım. O gitmeye karar verince... ...aşka yetişmek... ...imkansız. Artık akıllandım. Boşuna koşmuyorum ıslık çalınca kimi istersem o bana geliyor. Ben de tam sizi düşünüyorum. Eşan nerede? Buraya geliyordu en son. Sizi uyardım. Bizden uzak durun dedim. Ne? Ne oldu ki? Sen Ramiz çekiniyorsun. Ondan korkuyorsun. Görüyorum gözünü. Ama yanılıyorsun. Ondan değil. Benden korkman gerek. Ben senin masum oyunlarını yemem. Ben sen her oyun kurduğunda o kağıtları buruşturur, atarım. Ben sana ulaşırım. Hala anlamadın mı? Siz niye geldiniz buraya? Beni korkutmaya mı? Yoksa Aisha'yi kurtarmaya mı? Ya da Aisha'nın beni öldürmesini engellemeye mi? Beni kurtarmaya mı geldiniz yoksa canım? Sen... Ya da bir dakika kendinizi kurtarmaya geldiniz. Bugüne kadar Ayşan'a gerçeği söyleyemediniz. İçinizde kaldı. Bugün gelip söylemek istediniz. Ne diyorsun sen? Diyorum ki... ...biz henüz ikimiz tanışıp el sıkışamadık. Bizim gibi medeni iki insanı hiç yakışıyor mu? Merhaba. Ben Kenan Birkan. Memnun oldum Ömer Uçar. <laughs> Dedim. Dedim ama siz beni dinlemediniz. Ben sizin düşmanınız değilim dedim. Bu hayatta size en iyi anlayan benim Ömer. Aslında biliyor musunuz? Sırf bunu ispat için işimi gücümü bırakıp bugün buraya geldim. Bu hikayede sizi sorunumuz ne biliyor musunuz? Seni öldürdüm. Bir daha akıllı laflar söyleyin. Baskı altındayken daha iyi laflar çıkar. Öldürdüm. <laughs> Bu ne öyle? Kim söyledi? Ha, ben de ona geliyorum. Aslında plan çok iyi. Ama biraz oyalanmışsınız sanki. Yani sonuna doğru tam hedefe yaklaşmışken ama son hamlede son hamlede nedense zayıflıyoruz değil mi? İtiraf etmeliyim ben de öyle. Onun için benim aklıma müthiş bir fikir geldi. Alfred Hitchcock'un filmlerindeki gibi siz bayılacaksınız bu fikre. Diyorum ki birbirimizin işini yapalım. Siz bana Ramiz'i getirin. Ben de sizin yarım bıraktığınız işleri tamamlayayım. Hatta bugün ben bir iyi niyet göstergesi olarak yaptım bile. Ne yaptın? Ne yaptın? Siz bu insanlardan intikam aldınız mı? Almadınız değil mi? Çok ayıp. Yani bizim bir derneğimiz olsaydı size atarlardı. Böyle çekip gitmeler falan. Aferin. Hangisinden başlasak? Ali. Bu adamın suçunun hafifletici sebepleri var. O yüzden cezada indirim yaptım. Durun daha bitmedi. Elde var bir. Aynı anda. Cengiz. Sabah Cengiz'e bir uğradım. Bu ülkenin neyine bayılıyorum biliyor musunuz? Her şeyin bir yolu bulunuyor. Cengiz'i tutuksuz yargılayacaklar. Kefil oldum. Niye diyeceksiniz? Sizce niye? Yine ihanet ettim. Ne bekliyordunuz be Ömer? Adam üstünde fiyat etiketiyle dolaşıyor. Peyşanı göreceksin dedim. İki dakika sürmedi kim olduğunuzu söylemesi. Anlatacak. Çok... Doğru tavır budur işte. İhanet. Yine ihanet. Cezası? Ölüm. Karakolun yanındaki terk edilmiş otoparkların önünde. Cengiz Atay ölümü bulacak Eşan yerine sonunda. <laughs> El var ki gelin sonunda Eşan'a. Aslında intikamın ta kendisi o değil miydi? Asıl yapmak istediğiniz şey ona söylemek diye miydi? Ama merak etmeyin. Sizin yerinize ben söyleyeceğim. Bugün saat tam 2'de Eyşan beni öldürmeye çalışmadan önce Ömer adına gözlerinin içine baka bak. Ona sizin kim olduğunuzu söyleyeceğim. Bakalım ne yapacak? Ne istiyorsun? Seyretmek. Ne yapacağınızı seyretmek. Bir kişiyi seçmek için zamanınız var. Bakalım kimi seçeceksiniz? Kimi kurtaracaksınız? Ben size kocaman bir iyilik yapıyorum farkında mısınız? Sizin yapamadığınızı yapıyorum. Hani siz bana bir ders vermiştiniz ya. İntikam nerede başlar diye. Gelin oturun yanıma. Burada bitsin. İkimizin de intikamı.